Evrenin en karmaşık danslarından biri üçlü yıldız sistemlerinde sahnelenir. İki yıldız birbirinin etrafında ahenkle dönerken işler genellikle yolundadır. Ama üçüncü bir yıldız bu dengeyi altüst eder. Çünkü üç kütle birbiriyle sürekli ve değişken bir şekilde etkileşime girerler. Bu da sistemin yörünge düzenini kaotik ve öngörülemez hale getirir. Bu durum fizik dünyasında üç cisim problemi olarak bilinir ve matematiksel olarak genel bir çözümü yoktur. Peki böyle bir sistemde dünya benzeri bir gezegen olabilir mi? Teorik olarak evet ama çok zordur. Gezegenin yörüngesi kararsız olabilir, zamanla yıldıza çarpabilir ya da sistemden fırlayabilir. Ancak eğer yıldızlar uygun bir hiyerarşiyle dizilmişse kısa vadede kararlı yörüngeler mümkün olabilir. Yine de böyle bir gezegende yaşamak, sürekli değişen gökyüzü ve karmaşık yerçekimi etkileriyle oldukça sıra dışı olurdu.